Herkese merhaba. Yine çok değişik bir pike dantel örneği ile karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde dantelimizin başlangıç noktası ile ilgili devam eden detaylı bilgiler paylaşmıştım. Bu bölümde de sizlere devamında ördüğüm dantelimin yapım aşamalarını detaylı bilgiler ve görseller eşliğinde sizlerle paylaştım. Mümkün oldukça kimsede görmediğiniz örnekleri örüyor ve sizlerle paylaşıyorum. Dantel ile ilgili yorumlarınızı iletirseniz çok mutlu olurum. Tekrar merhaba. Geçen bölüm e, başlamış olduğum pike dantelimi bu bölümde bitirmek istedim. Neler ördüm onları sizlerle paylaşacağım. İlk bölümde dantelimizin iğneyle olan işaretli bölümüne kadar ördüğümden bahsetmiştim. Hemen devamında girinti yaparak uçlarda, yani dantelimizin ucunda girinti yaparak üst sıraya çıktım ve bu şekilde çiçek motifime kadar geldim. Hatırlarsanız kelebek diye adlandırdığım bölüm vardı. Onlar da dokuz tane zincir geniş olan bölüme, hemen yanındaki bölüme de beş tane zincir çekip tığımı battım. Hemen yine beş zincir çekip tığımı battım. iki tığ üstü üç de çıkararak bu şekilde dantelimi örmeye devam ettim. üç tane çiçek motifimiz vardı. E, kenar bölümdeki çiçeklerin e, işleyişi aynı, fakat aradaki çiçeğimizin farklı olduğunu siz de fark etmişsinizdir zaten. Hemen yukarı doğru gördüğünüz gibi çıkıntı yaparak dantelimize devam ettik. Dilerseniz çiçeğimizin kalan bölümünü sizlerle paylaşayım. Önceki bölümde daha detaylı bilgiler paylaştım. Bu bölümde anlaşılır olduğunu düşündüğümden dolayı görsel olarak arada da bilgiler eşliğinde sizlere neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Hemen kenar gördüğünüz çiçeğimi tamamladım. Ee, yine aralara kelebek olarak adlandırdığımız işlem yaptım. Sonrasında şu şekilde süslemeler vardı, onları uyguladım. Çıkıntı olarak yine gördüğünüz gibi dantelime devam ettim şu şekilde. Sonrasında düz olarak örneğimi devam ettim. Şimdi bizim e, sıradaki işlemimiz şu şekilde, başlangıçta hatırlarsınız bir çerçeve motifimiz vardı. Onu uygulayacağım. E, Gördüğünüz gibi e, teknik olarak üç zincir iki tığ üstü üçte çıkarak ördüğüm dantellerimden. E, kenar olarak yine hatırlarsanız pike dantelinde tercih ettiğim bir boş karelerdi. E, bunu da neden tercih ediyordum? Makinede sarılması bakımından kolaylık sağlayacağı için bu şekilde işlemin daha kolay e, olduğunu düşündüğüm için tercih ediyorum. Geniş olarak baktığımız zaman önceki bölümü de referans alırsak dantelimizde neler yapmışız onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi dantelimizin son bölümünü, kapanışını sizlere anlatmak isterim. Evet, çiçeğimizi bitirdik. Çerçeve olan tarafı da hemen şurada görüyorsunuz. Ve bu şekilde çerçevemizi kapattık. Şemaya baktığınızda bu şekilde bir örneğin, yani boş karelerin olmadığını göreceksiniz. Ee, ben pike takımında daha şık duracağını düşündüğüm için boş kareleri uyguladım. O tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Siz nasıl uygun görürseniz o şekilde örmeye devam edebilirsiniz. Geniş açıdan bakacak olursak dantelimizde neler örmüşüz bu bölümde, hemen onları da sizlere görselleri paylaşmak isterim. Herhangi soru görüşleriniz olursa yorum kısmından ulaşırsanız, örnekle ilgili e, beğenilerinizi de yoruma iletirseniz çok mutlu olurum. Yine elimde çok değişik bir şömen var. Ee, onu da bitmesine az kaldı. Bittikten sonra onu da sizlerle paylaşacağım. Kimse de görmediğiniz çok değişik e, dantel örneklerini kanalımda bulabilirsiniz.